Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Kurban Bayramı'ndan sonra iki bin yirmi birin ikinci montajımız arkadaşlar. Demirdöküm nitromix tam yoğuşmalı cihaz, baca içi dikey baca arkadaşlar. Şöyle eski bacalı kombimiz vardı demirdöküm Aden, onu sökerek onun yerine demirdöküm nitromix tam yoğuşmalı kombimizin baca içi dikey baca montajımızı yaptık. iki amper şartelimizi, sigortamızı takıp işte peperece boruyla yoğuşma giderimizi çektik.
Şeyimiz yok yani, korkunç.
Şöyle vanalarımızı değiştirdik. Ocağımızın acil kesme vanasını takıp on dört bin sekiz yüz hortumunu taktık ve e, işi sonlandırdık. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Abicim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Şöyle kombinin yanında sen de çekeyim.
Çek abi, ben de çekerim.
Güzel bir seçim yapmışsın. Gerçekten güzel bir kombi. Sıkıntısız, temiz, gayet başarılı. Tavsiye ettiğimiz cihazlar arasında gönül rahatlığıyla kullanabileceğin dört dörtlük on numara beş yıldız dedikleri kombiden. Dediğim gibi montaj bağlantımız kırma dökme yapmadan sadece eski kombinin bacası yukarıdaydı. O yüzden buradan e, başka bir bacaya şöyle arkadaşlar yukarı doğru baca içi dikey bacaya çatıya kadar beş metre dikey bacamız var. Takarak montajımızı bitirdik. Dediğim gibi vana filtrelerini değiştirdik. Ocağımıza vanasını koyduk. Ankara'da bu tarz işlerde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videoların altında vardır. İstediğiniz zaman arayıp WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Saatimizin oraya test dirseğimizi taktık. Test dirseğimizi taktık. Gaz kaçağımız yok. Bugün misafir olarak yeğenlerim, şöyle Halit yeğenim, maskeni aç. Şöyle Celil yeğenim, ikisi kardeştir. Evde yatıyorlardı böyle bilgisayar oyunları oynuyor oynuyor. Dedim bunların da eli tornavida tutsun. Okuyorlar maşallah, okumasalar yani onların da olacak kombici. Hadi takımlarımızı indirin çocuklar. Güzelce arabamızı yükleyin. Mahmut kardeşimiz zaten biliyorsunuz. Ankara'da dediğim gibi bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden de teklif fiyat almadan karar vermeyin. Müşterimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Dayıcım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
İyi günler diliyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.